Ben de Orduluyum.
Ordulu, ordulu, ordular Atatürkçü değildir. Ordular doksan derece döner.
Sen yol yapmışsın, köprü yapmışsın. Ben araba alamadıktan sonra ben ne yapacağım yolu köprüyü? Ben ne yapacağım kardeşim yolu köprüyü? Ben araba alamıyorum. Ben araba alamadıktan sonra istersen altından köprü yap.
Eski Cumhuriyet istiyoruz biz. Başka bir şey istemiyoruz. Atatürk'ün koyduğu şey ülkeden şaşması, gerisi zaten çözülüyor.
Sence asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret bana göre en az on beş bin olması.
Neden?
Bana göre. Yani insanca yaşamak için. İnsan gibi yaşamak için. Ben lüks hayatlar içinde yaşayacağım. Sen sürüneceksin. Böyle bir şey yok abi. Yani aramızda bir fark yok. Herkes insan. Kimse kimseden üst değil. Yani şimdi fakir ezilirken sen şaşa içinde yaşayamazsın kardeşim. Vicdan lazım. Peygamber Efendimiz demiş ki komşusu açken kendisi tok yaşayan bizden değildir. Ha şu kaç kuruştu? yetmiş beş lira. Şurada altı ay önce bu kaç paraydı biliyor musun? otuz lira. yirmi beş lira. Ne oldu ya? Ne oldu da hani birden bir şey oldu? Sen yol yapmışsın. Köprü yapmışsın. Ben araba alamadıktan sonra ben ne yapacağım yolu köprüyü? Ben ne yapacağım kardeşim yolu köprüyü? Ben araba alamıyorum. Ben araba alamadıktan sonra istersen altından köprü yap. Önce bana araba alacak imkanlar sağlayacaksın. Ondan sonra ha köprü yaptın. Verdin Ali'ye, verdin Veli'ye. Ali Veli diyecek ki kardeşim ben bunu sana veriyorum. yirmi yıl garantili vereceksin, garantili. Bir bakıyoruz kaldırım söküyor. Aradan bir ay geçiyor. Hadi bir yıl geçiyor ya. Ya ne olmuş bu kaldırıma? E, Veli geldi değiştiriyor. Böyle bir şey var mı ya? Kimin parasıyla sen değiştiriyorsun ya? Sen kimin parasıyla yani ne yapıyorsun sen? Daha bir yıl önce verdin ha, bizim gel ispatlı göstereyim. Samandıra'da, Sancaktepe'de. Buyurun gelin bakın. Ya yepyeni kaldırımları söküyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Sen kimin parasını kime veriyorsun ya? Yani bunun hesabını bir ver.
Peki abi nasıl düzelecek bu durum? Var mı bir fikrin?
Ben sana şunu söyleyeyim bak. Şu seçimler olsun. Ben abi şu meydanda yani eğer yanılırsam beni alsın. Kazanan bu parti kazanamayacak. Ama kazanan gelecek, o da diyecek biz enkaz aldık. Cebini dolduran doldurdu kardeş. Cebini dolduran doldurdu. Alan aldı yükünü gitti. Ya battı öyle de batmışım böyle de batmışım. Benim başbakanım olmuş, milletvekilim olmuş, oyum olmuş, buyum olmuş. Olmaz kardeş. Olmasın ya. Ya gel kardeşim, gel çocuğum buraya. Bak sor bu çocuğa. Gelecekte bir ümidi var mı? Yok abiciğim. Var mı?
Çok yok, pahalı, çok pahalı abi, yok.
Yok böyle bir şey ya. Elhamdülillah Müslümanız. Ya bırak kardeşim ya. Elhamdülillah Müslümanız. Bak kardeşim ben sana tek bir soru soracağım. Ben sana tek bir soru soracağım. Din üzerinden para kazanmak günah mıdır, sevap mıdır? Asıl gerçeğe bile baksan bile yani hocasından, hacısından tut hiç kimse Allah yolundaysa maaş bile almayacak. Diyecek ben Allah yolunda bu görev yapıyorum. Ek iş, şu işi yapıyorum, şuradan gelirim. Ama ben hacılık yapıyorum, hocalık yapıyorum. Bu belki çoğu insanları kızdıracak. Anlıyor musun? Ha, hacılık yapıyorum, hocalık yapıyorum. Ya şurada ben sana var ya şıkım desem, şöyle böyle desem, şurada üç beş kişi daha gelsek, elini ayağını öpsek, bizim milletimiz öyle ki var ya, yani Allah'ın ipini nerede bulayım sarılayım diye var ya eli ayağı titriyor. Çünkü artık feryat ediyor bu millet, feryat ediyor. Anladın? Ha o ne yapıyor? O da din üzerinde para kazanıyor. Böyle bir şey yok be abi ya. Vallahi kardeşim bak ben sana kendi şahsıma diyeyim. Şu saniyeden sonra inan Allah ömrümü alsın sana versin. Gözü olanın gözü çıksın. Bu derece. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Sadece bize eski zamanı geri getir Versinler. Bu bize yeterli. Fark etmeyecek. Zam yaptığı zaman zaten kepçeyle verip kaşıkla alma işini aynı yapacaklar abi. Ben üç çocuk oku diyorum. Şu an çocuğuma ne koyacağımı bile şaşırıyorum. Demek istediğimi yanlış anlamayın. Sürekli ekmek arasıyla çocuk okulda doyar mı? Bırak sen askeri ücreti falan hiç fark etmiyor. Eski cumhuriyet istiyoruz biz. Başka bir şey istemiyoruz. Atatürk'ün koyduğu şey ülkeden şaşması, gerisi zaten çözülüyor. Yeter ki Atatürk'ümüzü silmesinler. Biz başka bir şey istemiyoruz abi.
Abi sana Sana soralım abi. Asgari ücret ne kadar olmalı?
Abi ne bileyim asgari ücret zaten ben altmış beş altmış yedi yaşındayım. Halen çalışıyorum. Çalışmam acım. Bir şey diyecek değerim yok. Bunu da görmemiz lazım.
Ne kadar alıyorsun emekli maaşı?
üç bin yedi yüz lira alıyorum.
üç bin yedi yüz alıyorsun. Ne kadar olmalı ki sen ikinci bir işte çalışma, işte çalışma, emekli olarak yaşa ve e, sıkıntı çekme, rahat geçin. Ne kadar olmalı?
Keşke yine aynı da kalsa da yani bu ekonomi düzgün olsa rahat ederdik.
Alım gücüm olsa.
He, daha da bir şey diyecek halim yok.
Yok mu bir rakam söyleyemiyorum.
E söylesem yine ne on da desem, beş de desen, sekiz de desen faydası yok.
O şükredici.
E, şükür edeceksin ayrı. Şükür ediyoruz. O Allah'a şükür. O ayrı olay.
Peki e, yarı aç yarı tok kalarak mı şükrediyorsunuz?
Niye yapayım abi? Bu saat vursak geçsek gö- görmemiz lazım, görmem.
Sen öyle sen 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 öyle şükrettikçe çok e, ezilmeye ve sürünmeye mahkumsun.
Sen şimdi bana şeyden yani sen bunları destekliye gibicesine geldi.
Yanlış anladın galiba.
Sen beni yanlış anladın. Yani ben
Yanlış anlamıyorum. Sen zaten kendini bildiriyorsun. Kendini ispat ediyorsun onları desteklediğini.
ezilmiş, ezilmiş daha daha bir şey diyecek hal yok yani.
Daha ezilmeye de mahkumum diyorsun yani.
Diyor ki ne kadar zam gelirse gelsin düzelmez diyor.
Düzelmiyor.
E, diyor da
Alım gücü olmaz diyor. Ekonomi iyi değil diyor yani.
Değil bu düzen, bu adamlar değişmeden sonra olmaz. iki iki dört.
e, sen e, oy verdikçe, sen şükrettikçe e, düzelir mi peki?
Ben oya götürdü.
Seni tanıyor mu abi?
Yok be.
Tanımıyor mu?
Tanımam.
Kim oy verdiğini nereden biliyorsun abi?
Tanımıyorum. Ben çok iyi biliyorum. Ben yani biraz argo konuşacağım ama dünyanın arkasına parmak atmış insanım.
O kadar diyorsun.
Evet. Ben ekonomiyi de, politikayı da her yönüyle yönlendiren ve e, bildiğim kapasitem kadarıyla
Belki de bu adamlara oyu sen verdin. Ben hayatta altmış küsür yaşındayım ben.
verdiğim aşikar belli.
E, bu adamlara oy vermedim. Yani vermem de yani. Sen şimdi mahkumsun.
Nerelisin? Sen nerelisin?
Ben şimdi buralıyım. Sancaktepe'liyim.
Sancaktepe'li. Ben de Sancaktepe'liyim ama ben aslen Sivaslıyım. Koyu C H P'liyim ve Atatürkçüyüm.
Allah kabul etsin.
Sen?
Ben de Orduluyum.
Ordulu, ordulu, ordular Atatürkçü değildir.
He.
Ordular doksan derece döner. Fırıldaktır.
Fırıldaktır.
Ben açıkça söyleyeyim.
Sen açıkça. Ya ben hani sana bu konuda Sivas memleket konusunda şey etmiyorum. Ben e, sen üye misin?
Benim Sancaktepe'de, Sancaktepe'de benim e, nereye?
C H P üye misin? Üye C H P'ye üye misin?
Evet.
Ben de üyeyim. Buyurun istersen gel gidelim.
Üye olsan benim gibi konuşursun.
Sen, ya sen <laughs>
Ben e, doksan e, seksen dokuzdan beri Sancaktepe'de Samandıra'da oturuyorum. E, belki üç yüz dört yüz tane hane olarak Sancaktepe'de ordulu komşularım vardır. doksan değil yüz seksen derece dönerler. Bu, buyur mikrofonu ona çevir.
dönerler. Usta ben sana göre şey konusunda dermek istemiyorum.
Ben sen benimle tartışamazsın.
Ona kalkma, memleketin kötüsü olmaz. Tartışmak istemiyorum sen. Sen memleketin kötüsü olmaz.
Tartışamazsın.
İnsanların kötüsü var. Memleketin ne suçu var? Ne ordunun suçu ne...
Afgan var burada.
<laughs> O da doğru, evet.
He.
Harbi abi.
Şey var.
Ya bir tane çıksın abi.
Suriye var.
Şuradan bak bir birazcık girelim direkt çıkacak Afgan hani. Ben ne diyeyim şimdi? <laughs> Afgan dolu ortalık.
Ee, yakında seçimde onlar komple oy verecekler. Vermeyenlerin, ölülerin veyahut da boş binaların yerine oy verecekler. Doğru mu? Verecekler. Bunlar hep sizin sayenizde veriyorlar.
Sen bir olayı bilmiyorsun. Ben öyle bir şey olmaz bende. Sen şimdiki yani sen ben Sivas, ben yine de kötülemek istemiyorum.
Ha ben seni e, şahsi, şahsi olarak kötülemiyorum ama bildiğim...
Ama sol olarak Ordu'da azınlıktayız.
Ha.
Zaten hani bilir mi? Aşağı yukarı seksenden sonra seksenden sonra hiçbir zaman birinci parti olamamıştır. Belediye Ordu'yu büyükşehir yaptılar. Şey yapmak için yani.
Abi o yüzden böyle konuşuyor diyorsun.
Sadece e, o yönden öyle.
Abi o yüzden böyle.
Abi gerçekleri koy.
Ehli Beytler misin? Şimdi madem bu kadar konuştun. Ehli Beytler misin?
Evet. Ehl-i soyundanım ben. Aleviyim ve Atatürkçüyüm. Aleviliğimle gurur duyuyorum.
Eyvallah.
Siz?
Ben Ehli Beyt'im. Ben sana onu sorar mıydım?
He.
Ben azınlıktayız. Hani ben sana anlatamıyorum.
Ama konuşmalarında hiç onu göstermedin bana ilk etapta.
Şimdi ben de memleket tartışması yapmak istemedim.